Ve nihayet konuma döneceğim. Çok güzel işler yapılıyor. O işler benim çok hoşuma gidiyor. Ben böyle projeleri görünce aşırı mutlu oluyorum. Ben de o gün orada olacağım ve e, güzel işler yapılıyor. Öncelikle ben e, kendisine merhaba demek istiyorum. Enerjisi muhteşem bu arada. Merve Demircan bizlerle birlikte J C I Ankara iki bin yirmi üç Başkanı. Doğru söylüyorum değil mi?
Doğrudur. Merhabalar Serkan.
Merhabalar. Enerji muhteşem bu arada, onu söyleyeyim sana.
Çok sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkürler. İyiyim, çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın. E, etkinlik de güzel olacak. Onun heyecanı da ayrı herhalde.
Evet, inşallah haftaya çok güzel bir etkinlikte Ankara'da olacağız.
Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Sen gelmeden önce ben bu hikayeyi paylaştığımda bana sordular. Yani J C I nedir diye.
Hı hı.
Yani doğru okuyoruz ya da bunun e, açılımını bir verelim.
Doğru. Tabii ki e, aslında Junior Chamber International, e, Türkçe adı ise Genç Liderler ve Girişimciler Derneği. E, kısacık bahsedebilirim istersen. E, J C I yaklaşık yüz küsür yıl önce kurulmuş, Amerika'da kurulmuş, dans topluluğu olarak kurulmuş bir e, S T K.
Evet.
Şu anda dünyanın yüz küsür ülkesinde faaliyet gösteren, e, beş binden fazla şubesi olan, Türkiye'de de yirmi beş şubesi olan bir sivil toplum kuruluşu. E, temel amacı da aslında girişimci liderler yetiştirmek, aktif vatandaşlığa katkıda sağlamak ama bir yandan da aslında toplumsal etkiyi de, e, ön plana koyan, toplumun gelişimine, e, sosyal sorumluluklar yaparak destekleyen bir S T K. E, Türkiye'deki her şubesinin de aslında farklı farklı hedefleri, vizyonları var. E, ve bunların da aslında ilk şubesi Ankara Şubesi. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan J C I'nin ilk temellerinin atıldığı, e, şube olarak.
Bayağı da var yalnız ha.
Evet, evet, baya baya yirmi beş şube olarak uzun yıllardır aslında, e, Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Şu çalışmaları birazcık açabilir miyiz? Yani J C I ne, ne yapıyor? Neler yapıyor?
Aslında J C I'nin çok fazla, e, yaptığı projeler var ama iki tane çok büyük projesi var. Bir tanesi bunlardan TOYP. Türkiye'nin on gencini seçiyoruz, e, farklı temalarda. E, ve bu gençler, seçilen gençler önce Türkiye'de, sonra Avrupa'da, sonra da dünyada ödüllendiriyor, ödüllendiriliyorlar.
Evet.
Ee, diğeri de C Y A dediğimiz yaratıcı genç girişimcileri seçtiğimiz, gene aynı yarışma stiliyle dünyada en son ödüllendirilen, e, bir yarışma. E, bunların hepsi aslında gençlerin önünü açmak ve onlara cesaret kazandırmak için yapılan çalışmalar.
Muhteşem bir şey ki ihtiyacımız var değil mi?
Kesinlikle öyle. Ama kısacık biraz da Ankara'nın etkinliklerinden bahsedecek olursak, bizde şöyle bir durum var J C I'de.
Lütfen.
Her sene aslında başkan değişiyor. Bunun amacı da yaparak öğrenme yeri J C I ve herkesin bu başkanlık deneyimini kazanmasını istiyoruz. Biz Ankara Şube olarak bir kere her ayın ilk perşembe günü akşam on dokuz otuzda bütün üyelerimizle, aday üyelerimizle birlikte farklı temalarda bir buluşma gerçekleştiriyoruz. Ee, buraya dışarıdan konuklarımız geliyor, eski senatör başkanlarımızdan gelenler var, üyelerimizi tanıttığımız bir yer. Yani burada aslında hem yeni gelenlere bir merhaba diyoruz hem de aslında çalışmalarımızı aktardığımız bir noktadayız. İkinci programımız J C I Ankara'nın bu sene, e, hayata geçirdiğimiz ama, e, devam etmesini istediğimiz M B A programı.
E, online olarak girişimci adaylarını desteklediğimiz ve onlara aslında birçok konuda da destek olmaya çalıştığımız, Harvard'dan, Oxford'dan e, muhteşem mentörlerimizin olduğu bir e, program e, düzenledik ve bu hafta son e, olacak. Ve onun da bir sertifika töreni olacak. E, yani bunu almaya kalksanız belki dışarıda çok ciddi paralar olan bir eğitim. Burada ücretsize yakın, evet evet ücretsize yakın bir noktada e, alabileceğiniz ve bu insanlara ulaşabileceğiniz bir program oluşturduk.
Önemli.
Ama asıl e, senin de geleceğin haftaya, evet, yirmi beş Kasım bizim için önemli.
yirmi beş Kasım.
Aslında öncesi de var. yirmi yirmi beş Kasım tarihleri arasında C S I Ankara Girişimcilik ve Liderlik Zirvesi yapıyoruz.
Kimler olacak? Neler var? Şimdi orada e, bizi duyanlar, gelmek isteyenler öncelikle nasıl ulaşacaklar size? Yani gelmek isteyenler olacak sonuçta.
Tabii ki. Öncelikle yirmisi ile yirmi dördü arasındaki hafta içi e, akşam saat e, yedi ile dokuz arasında, sekiz ile dokuz buçuk arasında, çok özür dilerim, dokuz buçuk arasında e, online bizi YouTube'dan, C S I Ankara'nın YouTube sayfasından e, dinleyebileceğiniz online e, farklı temalarda konuşmacılarımız olacak. Bunlar kimler? Mesela siyasette genç liderler söyleşisinde e, birçok partinin gençlik lideri başkanlarını konuk alacağız ve gençlerin siyasetteki yolunu konuşuyor olacağız. İkinci gün bilimde e, E, bilim insanlarının katılacağı, akademiden e, misafirlerimizin olacağı gene online bir e, söyleşimiz olacak. Gene e, çarşamba günü sanatta e, söyleşiler dediğimiz e, farklı temalardaki sanatçıları ağırlayacağımız bir oturumumuz olacak. Perşembe günü dedik ki sivil toplumda kadın liderler, özellikle Ankara'da ve e, son zamanlarda çok fazla sivil toplumda kadın liderleri görüyoruz. E, onları ağırlayacağız e, Perşembe günü ve Cuma günü bizim e, aslında böyle çok ortak paydaşımız olduğu ve birlikte işler yaptığımız AIESEC Ankara'nın e, kendi yönetim kurulunun e, bir paneli olacak ve onları dinleyeceğiz. E, ve gelelim yirmi beş Kasım'a. E, yirmi beş Kasım Ankara Ticaret Odası Meclis Salonu'nda bir kere olacağız. E, sabahtan akşam beşe kadar çeşitli panellerimiz var. E, bunda çok önemli isimler var. Mesela TÜSİAD Başkanı Sayın Veli Sarıtoprak açış konuşmalarıyla başlayacağız.
Evet.
Ee, gene İlgi Otizm Derneği'nin başkanı Keiko Başkan bizlerle olacak. Buraya şöyle bir parantez açmak istiyorum.
Lütfen.
Ee, zirvenin bir geliri var. Çok ufacık bir geliri. Ee, bunu biz İlgi Otizm Derneği'ne bağışlıyoruz. Ee, çünkü çok yakın zamanda burayı ziyaret ettik ve okulun durumu gerçekten çok kötü. E, otizmli çocukların gerçekten bu tarz bütçelere ihtiyacı var. Bu noktada da biz buranın gelirini e, aslında e, İlgi Otizm e, Derneği'ne bağışlamak üzere ufak bir meblağ koyduk ki insanlar gelip burada e, bize destek olabilsinler.
Peki bu etkinlikler, bu organizasyonlar devam edecek mi? Şimdi biraz önce ben Instagram'dan sen anlatırken sorulara da bakıyorum. Çok ilginç, hiç aklıma gelmeyen sorular geliyor.
Evet.
Var mı yakında bundan sonra projeler hep böyle oluyor mu? Ya da bizim bilmediğimiz, görmediğimiz Bir şeyler var mı?
E, evet, mesela bu zirve her sene tekrarlanacak ve her sene gelirini de bir yerlere bağışlayacağız. Çünkü biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bizim parayla bir işimiz yok.
Evet. Çok önemli.
E, o yüzden e, bu sene İlgi Otizm Derneği oldu ama seneye başka bir S T K, başka ihtiyacı olan bir kurumla e, dayanışarak e, bu tarz şeylerin gelirlerini ba- bağışlayacağımız etkinlikler yapacağız. Etkinliklerden belki herkesin de çok sevdiği Saadet Şen aramızda olacak. E, Saadet Şen ilk e, Türkiye'nin kadın motivasyon konuşmacısı. Sağ olsun bizi kırmadı, İngiltere'den geliyor.
Oh ne güzel. Oh ne güzel.
E, kesinlikle. E, Pınar Ayhan bizde olacak. Atatürk ve liderliği konuşacağız. Harika zaten söyleşileri var bu konuda.
Evet, evet.
E, gene İstanbul'dan Erdal Uzunoğlu geliyor. O da e, kendisi de bir motivasyon konuşmacısı ve kesinlikle böyle güne onunla enerjik bir şekilde başlayacağız. Onun dışında e, çeşitli girişimciler var aramızda. Mesela Arabika'nın kurucusu Sertaç Bey e, aramızda olacak. Gene e, bu deprem döneminde e, Pirefi'nin e, yönetim kurulu başkanı aramızda olacak. E, çokça Hatay'a destek oldu bu süreçlerde. E, ve bir de e, sivil toplumda, özellikle Ankara'daki tabii ki sivil toplum örgütlerine öne çıkan isimler e, bizde olacak. Nezih Kuley'in TOSÖV e, Yönetim Kurulu Başkanı. Gene Genç Girişim ve Yönetim Derneği'nin başkanı Nezih Allıoğlu bizde olacak. Ee, yakın zamanda Uçan Süpürge Film Festivali başlıyor ve Uçan Süpürge'nin yönetim kurulu başkanı gene Halime e, bizlerle olacak. E, bir de biz dedik ki bu kadar güzel panel yapıyoruz. Bizim J C I'nin de kendi içinde e, çok iyi gerçekten girişimcileri var. Birazcık onları da anlatmak istiyoruz. Sonuçta bunlar J C I ile birlikte büyüyen girişimciler. Bir de kendi içimizden çıkan girişimcileri konuşacağımız aslında e, bir panelle e, gündüz programını kapatıyoruz. Ama burada da bitmiyor.
Biter mi? Bakın <laughs> dinleyin, evet.
Akşamında da bir dedik ki bu sene yüzüncü yılı Cumhuriyet'in ve biz Ankara şubesiyiz. Tabii ki e, bu ilke ve Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını da benimsemiş ve derneğin içinde de çok fazla bu hedeflerle devam eden insanlar olarak akşamında bir Cumhuriyet Balosu organize ettik.
Muhteşem.
E, on dokuz yirmi üçte başlayacak. E, C K Farabi Otel'de olacak. Ve burada e, biz İşte Atatürk'ün sevdiği müziklerden, içeride sürpriz şeyler de olacak. Bunlardan çok da bahsetmeyeyim ama günün sonunu tabii ki Serkan'la kapatacağımız.
Ben oradayım, sahnedeyim. Kaçta sahnedeyim ben onu da bilmiyorum. Kaç gibi sahnede olurum ben?
Ee, yani on bir dedik ama sonu olmaz herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Evet, sonu olmazdı. Doğru, doğru, evet. Bakalım neler olacak. Ben çok güzel geçeceğini düşünüyorum bu arada. Birazdan final sorumu sana soracağım.
E, bu arada hani bilet alıp bizi desteklemek isterlerse e, J C Ankara'nın Instagram hesabından ya da gene J C Ankara'nın web sitesi üzerinden e, sizi yönlendireceği linkten e, bilet alarak bizi destekleyebilirsiniz. Bizi değil aslında İlgi Otizm Derneği'ni, çünkü dediğimiz gibi çok şeffaf bir şekilde bütün gelirimizi e, onlara aktaracağız.
Doğru.
E, o yüzden e, sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bu arada öğrenci arkadaşlara da bir seslenmek istiyorum. Tabii ki öğrenci arkadaşlarımıza e, Başka bir indirimimiz de var. Ayrıca biliyoruz ki onlar katılım belgelerini çok önemsiyorlar. E, gündüzki ATO'da yapılacak programında e, katılım belgesi olacağını, C V'lerine koyabilecekleri en azından bir zirve e, belgesi olsun istediğimiz için onlara bu şekilde bir de e, kolaylık sağlayacağız.
Merve o kadar güzel anlattı ki benim finalde soracağım soruları da aldı. Neyse ben bir yedek soru daha hazırladım.
Aa.
Özellikle biraz önce sen anlatırken seni dinledim. Gençlere karşı yaptığınız şeyler var ya böyle hani e, projeler, yaptığınız o etkinlikler falan. Ben çok seviyorum çünkü bu ülkenin e, geleceğinde gençlerin çok büyük etkisinin olacağını düşünüyorum. Siz de bu köklü anlamda değil mi? Bu konuda önem veriyorsunuz yani.
Tabii ki zaten on sekiz kırk yaş üye alıyoruz. Tamamen yaptığımız bütün çalışmalar gençler için. E, dokunduğumuz hedef kitle de gençler için oluyor. O, o yüzden de yaptığımız aslında her faaliyetin bir ucunun gençlere dokunması bizim için en önemli yaptığımız çalışmalardan bir tanesi sanırım. E, uluslararası tarafımız çok yüksek. Biliyoruz ki gençlerin artık uluslararası tarafa çıkma hayalleri bile çok zorken biz bu sayede e, kendi network ağımıza giren ülkelerle aslında e, gençlerin oralara gidip gelmesine destekliyoruz. O yüzden bize üye olabilirlerse ya da çalışmalarımıza gelebilirlerse aslında bu tarz hem uluslararası tarafın hem J C I Ankara olarak yaptığımız tüm faaliyetlere de katılabilirler.
Süpersin ya. Vallahi ne kadar güzel anlattı. Bu etkinliğe gidilmez mi yani? Düşünün, bu bir sadece başlangıçtı. Devamı tabii ki önümüzdeki günlerde olacak. Sana çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, e, keyifli bir şekilde anlattığın için.
Çok teşekkür ederim aslında bize bu fırsatı verdiğin için, bizi anlatma fırsatı verdiğin için, her zaman yanımızda olduğun için ayrıca çok teşekkürler.
Rica ederim her zaman. Böyle karşılıklı programın sonuna kadar şey yapıyormuşuz. Teşekkür ediyormuşuz. Ben teşekkürler, sen teşekkürler. Yine görüşeceğiz ama.
Evet, kesinlikle.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Teşekkürler.